Merhaba arkadaşlar, yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Fransa 5.3'te bulunan ARL 44 ile oynuyoruz. Yani ARL 44'te biraz orta tank mı desek, ağır tank mı desek bilemiyorum ama ikisinin ortası bir tank. Yani ne ağır tanka göre çok yavaş, çok hantal, ne de light tanka göre çok hızlı. Yani gördüğünüz gibi yan tarafta iki tane devasa paletlerimiz var. Üst gövdemiz biraz T44, T34'ten sanki alınma gibi duruyor. Taretimiz de Tiger 2'lerinin neredeyse aynı taretleri. Zırhımız üst gövdede 120 mm, taretimiz ise 110 mm. Tabi 5.3'te bu oranlarla herkes sizi çok rahat delebiliyor. Sadece biraz işte açı verince işin rengi değişiyor. Üst gövdeye atıp da tarete atmayanlar olursa. Tankımızın büyük bir avantajı burada gördüğünüz gibi kocaman bir topu var, 90 milimetrelik. Arkadaşlar bu top 245 milimetre bir delişe sahip. Yani 5.3'te bulunmaz bir nimet gibi bir şey diyebilirim size. Çünkü neredeyse çoğu tankta 5.3'te 245 milimetrelik bir deliş bulunmuyor. Dediğim gibi tankımız yarı orta yarı hafif gibi böyle. Yani oyunda da şimdi beraber test ederiz. Güzel hızlanması, duruşları vesaire yerinde ama geri geldiğinde de biraz hantal kalıyor ve çok basit bir şekilde ölüyor diyebilirim. Şimdi hep beraber tankımızın test videosuna geçelim. Evet, bakalım bu ARL 44 ile neler yapabileceğiz arkadaşlar. Yani tank avcısı desen tank avcısı değil, light tank desen değil, ağır desen değil. Yani 5.3'te değişik bir tank olmuş oluyor ARL 44. Yine bizi fazla zorlamayacak, tankımıza da uygun bir harita oluyor Alaska haritası. Gördüğünüz gibi 245 mm'de gayet bu seviyeler için çok yeterli duruyor. Yani tankımızın gördüğünüz gibi değişik bir yapısı var. Yani sadece paletlerden oluşuyor gibi bir şey. Ama yani bu Fransız tankları tabi bunlar sonradan hani yapılmış, 2. Dünya Savaşı'nda değil de hepsinin deliş güçleri gayet yerinde. Hatta daha fazla da deliyor normal tanklardan. Şimdi burada yaptığımız, normalde tankımızda bir sabitleyici yok. Karşıdan direkt birisi gelebilir. Burada otomatik ilerlemeye basıyoruz. Ben de tuşu E'de. Bunu 1'e cruise kontrolü 1'e getirdikten sonra sabitleyici varmış gibi hiç hareket etmiyor namlumuz. Yani böylece hem nişan alıp hem ilerleyebiliyoruz. Bu da ufak bir sizlere tüyo olsun. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Gördüğünüz gibi biri çıkıyor. Hiç durmamıza gerek yok. Yani fren yapıp durmuyoruz. Cruise kontrolü açtığımız için bu şekilde çok rahat ilerliyor tankımız. Hiç namlusunu sallamadan. Hani normalde yerler asfalt olsa bile şimdi bak hızlı gittiğimizde namlu gördüğünüz gibi bir aşağı bir yukarı sallanıyor hız yüksek olduğu için. Ama cruise kontrolde pek böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Evet, şimdi yine aynısını yapıyoruz. Cruise kontrolü açtık. Hem ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi namlu hiç sallanmıyor. Yani tankın taret kısmı biraz zayıf ama gerçekten bu seviyelerde çok iyi diyebilirim. Hani biraz fazla kaba yüksek olduğu için çok çabuk görülüp vurulabiliyor. Öyle de bir dezavantajı var. Evet, orada da bir akıllı panter arkadaşımız köşede bizi bekliyormuş. Böyle tekrardan eski ara kısma doğru ilerleyelim. Bakalım buradan birisi geliyor mu? Evet, bu panteri vurduğumuz noktada biraz bekleyelim. Burada birileri var gibi. Burada bir namlu görüyorum. Hadi be, biraz yukarıdan geçti. Namlusunu kırsaydık en azından bir hasar vermiş olurduk. Yani orada da panterin üst gövdesini delmişiz. Onu da not olarak düşelim. Yani 245 milimetrelik bu top gerçekten yani 5.3 seviyesine fazla. Yavaştan da B'ye doğru geçiyoruz. Çünkü arkada bekle bekle kimsenin geleceği yok. Burada birileri bir ateş mateş bir şey ediyor. Aha, evet, Tiger geldi. Tiger'a çok güzel bir atış yaptık ama patlamadı. Mühimmat patlayıcılığı olmamasının dezavantajlarından birisi bu arkadaşlar. Deliyor, geçiyor ama içeride patlamadığı için diğer mürettebatlara zarar vermiyor.
Bakalım içeride mi acaba, gitmiş mi? Yok, yanlış yere atıyoruz. Oo. O da kötü oldu be. Adam orada bizi bekliyormuş. Soteye yatmış da. Yine aynı haritadayız. Evet, önümüze bir PT 76B geçerken biz de kendisini ilk atışla selamladık. Yani demin güzel başlamıştık ama sonu kötü bitti. Ondan sonra yine her zamanki gibi Gaji'nin müthiş harita rotasyonuyla birlikte tekrardan ne hikmetse aynı haritaya dönmüş bulunuyoruz. Orada da bir M24'ü gene arada yakaladık. Şöyle bir bakalım. Bu aradan gelenler genelde böyle kendini akıllı zanneden, hemen aradan geçeyim de hani birilerine vurayım diye düşünenler oluyor. Biz tabi bir tık oyunu fazla bildiğimiz için orada bekliyoruz. Bunlar böyle gelsin de biz de vuralım diye. Evet, bir daha bir T34-85 geldi ama üst gövdesine isabet ettiremedik. Yak Panter ne yapıyorsun?
Attention to the designated grid zone.
Evet, öldü. Orada bir millet var. Sen daha oraya giriyorsun ısrarla. Biz de boşuna beklemiyoruz tabii böyle. Evet. Çok güzel bir atış. O da bizi göremedi. Sıkıntı yok derken başkası vuruyor her zamanki gibi. Tabii tank şimdi biraz hantal olduğu için arkadaşlar bu şekilde mecburen geriden oynuyoruz. Yani çünkü şimdi düşmanın içine girsek orada bizi 3 dakika içinde patates ederler. Yani fazla mobilitesi yüksek bir tank değil maalesef. O yüzden biz de deliş gücümüzü kullanarak uzaktan uzaktan çalışıyoruz. Evet, dediğim gibi ağzımı açmamla vurulmamız bir oldu. Hani ilerlesene.
Havel gibi bakıyor orada ya. Lan koca Tiger sürüyorsun. Atla önüne. Evet, şuradan yavaştan B'ye de gidelim. Bir de B'yi yoklayalım. Ne var ne yok. Yani karşı tarafın geleceği yok. Onlar da herhalde bir yerlerde bekliyorlar. Biz de hemen şuradan yeni bir mühimmat, mürettebat alıp yolumuza devam ediyoruz. Arayışlarımız sürüyor karşı takımı. Yani resmen kedi fare oyununa çevirdiler. Evet, orada bir anti-air var. Kellesi görünüyor. Ama fazla da çıkarmıyor ki. Biraz sallayayım. Evet, C'de birisi var. Israrla buraya doğru sallıyor. Şöyle biraz çapraz duralım. O da herhalde M4A3'teki vurdular. Aa, bizi de vurdular. O da mühimmata denk gelmiş. Şansa. Evet arkadaşlar, Gaci'nin mükemmel rotasyonu sayesinde de iki oyunu aynı haritada oynamış bulunuyoruz gördüğünüz gibi. Tankımızı da güzelce test ettiğimizi, sizin de az çok artılarını eksilerini öğrendiğinizi varsayıyorum. Tankımız dediğimiz gibi biraz hantal, biraz hafif, biraz hızlı, biraz ağır. Böyle değişik karman çorman bir şey ama söylediğim gibi bu önde bulunan top bütün işi değiştiriyor. 245 mm ile gerçekten güzel işler yapabiliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.